Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Hemen şunu belirtelim. 7. transfer bitti mi? Arkadaşlar, bittiğine yönelik bazı arkadaşlarımız haber girmişler. Bana da çok fazla bu yönde mesaj geldi. Birazdan 7. transfer bitti mi bitmedi mi bunu size aktaracağım. Ama önemli bir detay. Trabzonspor hafta sonuna kadar iki transferi bitirmekte kararlı. Bu iki transfer için son detaylar, son teklifler yapıldı. Biraz daha baskı kurup bu transferli Trabzonspor iki transferde de mutlu sona ulaşmayı düşünüyor. Bunun dışında tabii ki stoper transferinde de Trabzonspor arayışlarına devam ediyor. Listeye yeniden farklı bir isim girdi. Onun da detaylarını birazdan aktaracağım sizlere. Ama görüntü itibariyle Trabzonspor'u en çok zorlayacak mevki 8 numara gibi duruyor. 8 numarada 3-4 tane alternatif var. Hala o bölge için Trabzonspor'un yaptığı araştırmalar var, girişimler var. Ama bir taraftan da acaba Marcelinho Nunes için Danimarkalı teknik direktör ben oyuncuyu göreyim dedim ama ben farklı bir oyuncu kafamda var. Bunun satışına izin verir mi? Marcelinho Nunes'in satışına onay verir mi? Bu anlamda da Trabzonspor'un bir beklentisi olduğunu söyleyelim. Diğer bir isim biliyorsunuz Folcarelli. Yine Japon oyuncu Düsseldorf'un formasını giyen Tanaka da Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Görüntü itibariyle en sona kalacak. Aslında 2 yıldır aradığımız, 2 yıldır bir türlü bulamadığımız, belki de bu transfer döneminin de öncelikli olması gereken transferi 8 numarayken bazen şartlar size çok erkenden de başlasanız ki özellikle Nunes konusunda Trabzonspor oyuncuyla her konuda anlaştı. Fakat kulübe rotayı çevirdiği anda maalesef kulübün iki kez kapısını çaldı. İki farklı teklifle, son teklif 4,5 milyon euroydu. Ama iki teklife de olumsuz yanıt verdi. Şimdi 15 Temmuz'u bir anlamda Trabzonspor bekliyor. Ama tabii ki sadece orada Nunes yok. Başka isimlerle de Trabzonspor görüşmelerini sıcak tuttuğunu sizlere en azından ifade edelim. Arkadaşlar, hafta sonuna kadar bitirilmeye çalışılan iki transfer. 1 Onuachu, 2 Muhammed Şam. İki transferle ilgili olarak Trabzonspor bu hafta son teklif, yani birer teklif daha yaptı. Aslında son diyoruz ama maalesef son olmuyor. Çünkü iki oyuncu da Trabzonspor'a gelmeyi çok fazla istiyor. Özellikle Abdullah Avcı'da iki oyuncunun kadroya katılması yönünde yönetimden büyük bir isteği var. Haliyle durum iki tarafta birbirini çok isteyince şartlar biraz zorlanıyor. Mevcut transfer limitinin üstüne dahi Trabzonspor çıktı. Bugün sabah çektiğimiz videoda bahsettim. Belki de Onuachu Bu sezon Trabzonspor'un en maliyetli, en yüksek bonservisinin ödeneceği futbolcu olma yolunda devam ediyor. Dediğim gibi Trabzonspor hafta sonuna kadar, çünkü 25 Temmuz artık Avrupa Ligi'nde öneleme müsabakası var. Santrafor, bakın bu iskelet çok önemli. Yani stoperler artı 8 numara, 10 numara ve forvet. O orta saha çizgisini şöyle ortadan bir ayırdığımızı düşünün. Oralara hala elbette mevcut kadro içerisinde o bölgede oynayan isimler var. Ama daha iyisini, daha kalitelisini kadroya katabilmek adına Trabzonspor yoğun bir çaba sarf ediyor. Bu hafta sonuç alınır mı? Hedef iki transferi de bitirmek. Ancak olumsuzluk yaşanırsa, ki biliyorsunuz Muhammed Cham antrenmanlara çıkmadığı için Clermont takımı tarafından kadro dışı bırakılmıştı. O oyuncuyla alakalı olarak da yine temasların sürdüğünü sizlere söyleyelim. Bir teklif daha yapacak. Bakalım bu kadro dışı kalması Trabzonspor'a nasıl yansıyacak? Olumlu mu, olumsuz mu? Onuachu için yine Göztepe'ye verilmek üzere iki futbolcu konuşuluyor. Artı Trabzonspor rakamı bayağı bir yükseltti. Belki de 7 milyon eurolara kadar çıktı bonuslarla beraber. Belki bu son teklifle 7,5 milyon euro da olabilir. Şartlar zorlanıyor. Ama dediğim gibi iki transferde de olmazsa, hala Trabzonspor bu transferleri bitiremezse B planlarını devreye sokmak durumunda kalacak. Çünkü çok uzun bir süre bu iki transferde Trabzonspor'un ciddi vakit harcadığını görebiliyoruz. Belki iki futbolcu Trabzonspor'u bu kadar istemeseydi Trabzonspor bu kadar süre bu transferlerde takılı kalacağını da açıkçası düşünmediğimi sizlere söylemiş olalım. Geçelim yeni stoper iddiasına. Biliyorsunuz Cigo, ardından başka isimler de gündeme geldi. Cigo tamamen Trabzonspor'un gündeminden çıkmış değil. Arabistan'dan oyuncuya bir ilgi var. Beklenti biraz yüksek, 4 milyon eurolara çıktı. Aslında prensipte anlaşılan bir oyuncuydu. Onunla ilgili olarak belki biraz görüşmeler şu an dondurulmuş gibi görünse de oyuncunun sağlayacağı bir geri dönüşle yeniden pazarlık masasında Trabzonspor'la Cigo'nun menajerini görme ihtimalimizin de olduğunu sizlere söyleyelim. Vavro 6 milyon euro, çok yüksek bir bonservis bedeli Kopenhag takımı istedi. Yine Trabzonspor ilk biliyorsunuz göz ağrısı Savic'ti. Oyuncunun maaş beklentisi yüksekti çünkü bonservisi elindeydi. Bu transferlerden haliyle sonuç alamayınca Trabzonspor biraz alternatif isimlere yöneldi. Şunu da belirteyim, biraz kalite düştü mü derseniz oyuncu açısından baktığımız zaman biraz düştüğünü de görebiliyoruz. Ama bazen hiç ummadığınız bir anda ekonomik şartları daha uygun oyuncuları Trabzonspor kadrosuna katabilir. Peki Trabzonspor'un gündemindeki yeni isim kim?
Brezilyalı bir stoper Willian Rocha. CSKA Moskova takımının formasını giyiyor. 29 yaşında, 1.91 boyunda, sağ stoper, solda da oynayabiliyor. Onu söyleyelim. 2025, yani bir yıl daha kontratı var kulübü CSKA Moskova ile. Ancak bir yılda kulüp taraflı bir opsiyonu var. Onu da söyleyelim sizlere. Bu sezon 24 lig maçında görev aldı. 2 gol 1 asist kaydetti. Toplamda 36 maçta görev aldığını da sizlere söyleyelim. Bu oyuncuyla ilgili olarak Trabzonspor resmi bir teklif sunmadı arkadaşlar. Sadece oyuncu için bir nabız yokladı ama aldığım bilgi yine Willian Rocha için istenen bonservis bedelinin oldukça yüksek olduğu. Yani şu anda 6 milyon, 7 milyon seviyelerinde rakamlar istiyor. Trabzonspor biliyorsunuz en son Phillips'e, İngiliz stopere Liverpool takımına sunduğu teklif 4 milyon 700 bin euroydu. Onların beklentisi 8 ile kapıyı açtılar. 6 milyon euroya kadar düştü. Ama o transferde de biliyorsunuz Trabzonspor'un talebi olumsuzlukla sonuçlanmıştı. Şimdi bu oyuncuyla ilgili, Brezilyalı stoperle ilgili bir nabız yokladı Trabzonspor. Eğer şartlar oluşabilecek düzeye gelirse Trabzonspor bu oyuncuyla alakalı olarak Rus kulübüne bir teklif yapma arzusunda da olduğunu sizlere en azından ifade edelim. Gelelim 7. transfere. 7. transfer bitti mi? Bitmedi mi? Arkadaşlar bakın ben açık söylüyorum. Özellikle bu sezon Muhammed Şam artı Cigo transferlerinde yaşadıklarımız bize ciddi bir tecrübe kazandırdı. Yani öyle bir noktaya geldik ki bitme aşamasına gelen, birinde vade konuşulurken bugün geldiğimiz noktalar ortada Muhammed Şam konusunda. Diğerinde oyuncuyla anlaştık, kulübüyle anlaştık. Sadece işin kağıda dökülmesi beklenirken bir anda oyuncunun fiyat yükseltmesiyle beraber rakamlar aldı başını gitti. Şu anda Trabzonspor bu transferleri bitirmekle uğraşıyor. Şimdi Attila Szalai için transferin bittiği iddiaları var ama hala bakın bu transfer bitmedi. Trabzonspor Hoffenheim takımıyla görüşmelerini sürdürüyor ama biten bir şey yok çünkü daha Trabzonspor sözleşme dahi oyuncuya gitmedi. Orada bir yeni yönetim var. Yeni yönetim kurulu geldi, koltuğuna oturdu. Trabzonspor'la görüşmeler başladı. Attila Szalai ile Trabzonspor belki de bir hafta öncesinden anlaştı. Oyuncu ile ilgili olarak en ufak bir problem yok. En ufak bir sıkıntı yok. Oyuncuyla kiralık artı satın alma opsiyonu noktasında anlaştı. Fakat yeni göreve gelen, yeni koltuğa oturan Hoffenheim'ın yeni yönetimiyle temasların sürdüğünü söyleyelim. Kiralık artı satın alma ne kadar olacak? Bu para kaç taksitle ödenecek? Opsiyon hangi durumlarda devreye girecek? Bunlarla ilgili olarak arkadaşlar görüşmelerin devam ettiğini söyleyelim. Hani hala iki kulüp arasında imzalanmış bir durum yok ama bazı arkadaşlarımız şöyle düşünün.
Bakıldığı zaman Attila Szalai transferi bitmeye çok yakın. Her an bitebilecek bir transfer gibi durduğu için hani ben önce vermiştim mantığıyla beraber. Çünkü son dönemlerde oyuncuyla görüşmeler başladı dendi. Dünkü oyuncuyla bir hafta öncesinden anlaşıldı. Bugün iki kulüp anlaştı deniyor. Bugün bakın daha video çekmeden 5 dakika önce yine aradım. Yine sizlere doğru bilgi verebilmek adına, teyitli bilgi verebilmek adına henüz imzalar atılmadı. İki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor. Ama derseniz ki 7. transfer kim olur? Büyük bir olasılıkla Attila Szalai olur. Bugün de bitebilir. Bir saat sonra da bitebilir. Yarın da bitebilir. Çok kısa süre içerisinde bitmeye çok yakın bir transfer. 7. transfer muhtemelen bu olacak. 8-9 Muhammed Şam ve Onuachu transferleri bitirilmeye çalışılıyor. Artı bir sağ ayaklı stoper alacak Trabzonspor. Onun peşine bir 8 numara, bir de kenar forvet arayışı var Trabzonspor'da. Bu transferlerde de çok kısa süre içerisinde Trabzonspor transferleri en azından Avrupa Kupası maçları, ön eleme müsabakalarını oynama anına kadar bitirme arzusunda olduğunu da sizlere söylemiş olalım. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Aslında bakıldığı zaman belki transfer yok, belki imza yok ama çok yoğun bir tempoda Trabzonspor'un yaptığı teklifler, yaptığı görüşmeler, aldığı olumsuz neticeler, yerlerine yeni isimlerle yeni temasların ortaya çıktığını da hesaba katarsak arkada mutfakta yoğun bir çalışma var ama önemli olan öne çıkan durum. Yani Trabzonspor kimleri alacak, eksik bölgeleri hangi futbolcularla hangi futbolcularla dolduracak, buna bakmak lazım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.